Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yola çıkıp Mekke'ye yaklaşınca yolda gören kervanlar, Mekke'ye gelen atlılar filan görünce Müslümanları hac kıyafetleriyle dediler ki bundan büyük fırsat olamaz. Mekke'ye haber uçurdular. Mekkeliler tedbir aldılar. Sokmayacağız Müslümanları dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme karşı başta İkrime olmak üzere Ebu Cehil'in oğlu İkrime İbni Amr bin Hişam olmak üzere 1200 kişilik bir ordu. Peygamberimiz 1400 kişi silahsız. Resulullah aleyhisselam Medine'den gelirken yolunu değiştirdi. Normalde dağların ardından gidecekti. Bu tarafa döndü, buraya geldi. Burada kendini koruması lazım ve Mekkelilerle hareme girmeden önce bir görüşme yapıp onları savaşmaktan vazgeçirmesi lazım. 1400 kişi buraya yerleştiler. Şimdi fabrikaların yapıldığı, şu toprak yığınının olduğu alan Peygamberimizin çadırını kurduğu yer. Orada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanlara hitap etti. İşte o ağacın altındaki Müslümanlar 1400 kişi o ahde gelmeden Resulullah dedi ki bizim derdimizi, bizim davamızı, bizim niyetimizi Mekke'ye anlatmak üzere ey Ömer, Hattab'ın oğlu Ömer radıyallahu anh, sen git de bizi anlat dediler. Hazreti Ömer'in sülalesi elçiler sülalesi. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh o zaman dedi ki beni göndermeyin ya Resulallah. Şimdi körü körüne itaatle istişarenin farkını görüyor musunuz? Kim olursa olsun. Kardeşim, itaat edilecek yer vardır. Peygamberimiz kendine vahiy gelmiştir. Allah ona ilham etmiştir. Kararlı bir şekilde bir emir verir. Müslümanlar itaat eder. Ama Allah Resulü bir şey soruyor. Ne dersiniz diyor. Osman henüz değil, Ömer sen git ve bizi anlat dedi. Hazreti Ömer beni gönderme ya Resulallah dedi. Benimle olmaz o iş. Ben sinirli bir adamım. Savaşlarda çok adam öldürdüm. Bana karşı öfke ve kin dolular. Hazreti Ömer iyi konuşuyor ama Hazreti Ömer çok öfke toplamış. Kafirler Hazreti Ömer'in o tavizsiz duruşundan dolayı Hazreti Ömer'e karşı çılgınca bir intikam peşindeler. Peki kimi gönderelim dedi Allah'ın Resulü. Osman'ı gönderelim ya Resulallah. Osman hala Mekke'deki akrabalarına yardım gönderiyor. Hala Medine'den İslam'a karşı düşmanlık etmeyen, İslam'a karşı savaşmayan akrabalarına yardım gönderiyor Osman. Peygamber aleyhisselam Osman'ın o yumuşak huylu, Mekkeliler arasında çok öfke toplamayan, Mekkelilerin içinde çok böyle kendisi hakkında ağır düşmanlık beslenmeyen bir sima olduğunu Hazreti Ömer söyleyince hatırladı. Peygamberimiz doğru söylüyorsun Ömer dedi. Osman gitsin. Hazreti Osman Peygamberimizin temsilcisi olarak buraya savaşmaya gelmediklerini, ibadet etmek istediklerini, bakın Kabe'ye İran'dan, Yemen'den, Habeş'ten, efendim Mısır'dan, Filistin'den, Suriye'den, her yerden geliyorlar. Biz bu Mekke'nin çocuklarıyız. Biz de ziyaret edelim. Alışveriş yapacağız, ticaret yapacağız. Size de kar olacak. Bu düşmanlık nereye kadar? Bunu anlatacak Hazreti Osman. Osman ihramlı. Mekke'ye girince kafirler dediler ki Osman, Muhammed öyle bir adam göndermiş ki eğer senden başka birini gönderselerdi vallahi Mekke'ye sokmazdık. Madem seni gönderdi, senin bizde çok iyiliğin var Osman. Sen bize çok yardım ettin, sıkıştığımızda borç para verdin, fakirlerimize yardım gönderdin. Sen Osman yumuşak huylu bir insansın. Sen git Kabe'yi tavaf et, İhramdan çık, İhramlı biriyle konuşmayalım biz. Sen git Kabe'yi tavaf et, sana izin veriyoruz dediler. Zaten onun için çıkmışlardı. Hazreti Osman kabul etmedi. Ne garip değil mi? Resulullah Kabe'yi görmedikçe vallahi ben Kabe'ye bakmam bile dedi. Tavaf etmeyeceğim Resulullah'tan önce dedi. Allah'ım itaate bakar mısınız?